Bugün Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 24 Kasım 1928'de Millet Mektepleri Başöğretmeni unvanını aldığı gündür.
Hemen akıllara bir kara tahta başına geçip halka yeni ABC'yi ve Tekrar hayata gelsen öğretmenlik mesleğini tercih ederim.
Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var. Şirin tatlı. Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var, şirin tatlı dilleri var. Öğretmen öğretir, öğretmen öğretir. İlk öğretmenin kimsenin, kim öğretti alfabeyi? Bir harf için 40 yıl köle olun.